Günaydın, günaydın. Hayırlı, bol bereketli, enerji dolu bir gün olsun inşallah. Yeni güne bir besmele, bir de şükürle başladık bile biz. Emirhan'ı okula bıraktım. Şöyle güzel dualarla başlamak istedim. Emirhan'ı okula bıraktım. Eve geldim. Elif Ceren'i bugün göndermedik. Aslında daha iyi. Gördüğün gibi o soğan ve karanfil çok daha çabuk iyileştirdi.
Evet.
Daha iyi ama yine hafif bir kırıklık var. Ne olur ne olmaz. Çocukların, diğer çocukların da hakkına girmemek için bugün de evde kalsın. Yarın göndereceğiz. Bugün bizimlesin o zaman.
Evet. <laughs> Yine tatildeymiş.
Nereye gideceğiz? <laughs> Nereye gideceğiz?
Diyetisyene.
Evet, çünkü bugün tartı günü. Birazdan saat 11.30 gibi falan randevumuz var. Babanın tartı günü yani. Bakalım kilolar gitti mi?
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Sence kaç kilo çıkacak?
Ben diyorum ki 89.
Bence 88.
88. Var mısın iddiasına?
Var mı? Neyini?
Nesine?
Hiçbir şey. <laughs>
<laughs> Yerim ben seni. Hiçbir şeyini mi?
Burun kabuk bağlamış.
Olsun anneciğim.
Bir tane Powerpuff Girls'ün oyuncağı var. Ben ondan istiyorum.
Ha, tamam, bakarız çıkınca.
<laughs> Ama böyle peluş bubbles.
<laughs> Anladık. Ben de şunu istiyorum o zaman.
Ne?
Günde her gün bir saat çarpım tablosu tekrar olacak.
Yok. <laughs>
<laughs> Neden Ceren? <laughs> Neden?
Hiçbir şeyin olsun.
Niye? Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum. Kabul etmiyorum.
Hiçbir şey.
<laughs> Hiçbir şey neymiş. <laughs> Nasıl da hemen. Biraz çarpım tablosu çalış deyince böyle oluyor. Neyse şuradan bir kıyafet seçelim bakalım Ceren Hanım'a. Dışarısı bugün günlük güneşlik. O kadar güzel bir hava var ki insan böyle enerjiden patlayacak gibi oluyor. Çünkü biz enerjimizi güneşten alıyoruz.
Evet.
Şöyle bakayım. Tight giydireyim ben sana Ceren. Bir de böyle çok kalın olmayan bir sivit bulayım bakalım.
Hiç.
Ben hazırım. Elif Ceren de hazır. Eşim de hazır. Şimdi haydi bakalım. Görüşürüz diyorum orada. Ben de heyecanlandım. Arada gidince ben de çıkıyorum çünkü kaç kilo oldum, ne yapıyorum falan diye. Çok fazla dikkat edemesem de ben de tabii ki ufak tiyolardan yararlanıyorum. Evet Ceren, heyecanlı mısın?
Evet.
Ama onu giymen lazım bence. Ya da arabanın içine bırak. Yere sürme.
Seviyorum.
Hadi gel. Hadi bakalım, hazırız. Hepimiz gidiyoruz.
Buradan mı?
Bakalım, bismillah. Buyurun hanımefendi.
Abo.
Benim ceketim arka tarafta var değil mi? Ben yanıma bir şey almadım.
Kırmızı bir tane ceket.
Tamam, onu alır mısın? Aşağıya koy. Ben inerken alırım, ne olur ne olmaz. Biraz esiyormuş. Haydi bismillah.
Biz geldik. Hilalciğimin yerindeyiz. Bekliyoruz çünkü içeride bir danışanı var. Ondan sonra bizi alacak. <laughs> Hadi bakalım. Sonuç için heyecanlıyız. Sen neye bakıyorsun? Durun hemen kısaca anlatıyorum neler oldu. Tam benim dediğim gibi çıktı. 89 kiloya kadar düştük. Yani bir ayda toplamda tam 8 kilo gitti. Allah'a şükürler olsun. Adamcağızım eridi eridi bitti. <laughs> Vallahi eridi. Şimdi bir ay daha devam ediyoruz. Yeniden bir program başladık. O programa uyacağız ve bir ayın sonunda da inşallah benim dediğim 85 kiloya kadar düşmüş olacağız. Sonra da kontrole geçeceğiz. Bakalım. Bu ay bir de inşallah spor salonuna yazılabilirse öyle destek alarak daha da iyi olacağını düşünüyoruz. Hava çok güzel bugün çarşıda mis gibi bir hava var. Şöyle size de göstereyim hatta. O zaman bugün ödül günümüz. Ödül gününde de simit yiyebiliriz. <laughs> Kahvaltı da yapmamıştı zaten. Bir simidi bölüşürüz bence biz. Gayet de iyi olur. Evet, şöyle bir tane eşofman takımı buldum. Alelacele hemen onu alacağım. Sonra başka birkaç yere daha bakarım. Biraz kalıbı büyük diye 8-9 aldım. Onu ödeyeceğiz. Evet, orada da meşhur tahinli, böyle fındıklı güzel bir simit var. Aslında son zamanlarda meşhur olmuş, denenmiş ve çok da tutulmuş, sıcacık da geliyor. Simitix'lerde var genellikle. Bence mutlaka tadına bakılmalı. Biz simit hakkımızı ondan yana kullandık bugün. Elif Ceren de kendime sandviç, eşim yine kendine her zaman olduğu gibi bir kahvaltı <laughs> tabağı yaptı.
Canım mangalı açtı.
Biz <laughs> Elif Ceren'in tabii canım mangolu ice tea'si, ondan vazgeçemez. Her gittiği yerde onu ister. Şöyle güzel bir çay içelim, bir kahvaltı yapalım. Sonra bakalım neler yapacağız. Eve geldik. Eve geldim. Hemen aldıklarımızı falan yerleştirdik. Şimdi birazdan Elif Ceren de eşofmanını giyecek. Bakalım üzerine oldu mu olmadı mı diye onu da gösteririm size. <laughs> Ispanak aldım. Ispanak yıkamayı sevenler, sevmeyenler. Ispanağı çok seviyorum ama şu yıkama işi gerçekten beni çok fazla uğraştırıyor. Şöyle aldım bayağı, akşam yemeği için sebze vardı zaten. Dedim şöyle güzel bir ıspanak yoğurtlaması yaparım. Çocuklar da seviyor, ben de seviyorum. Hatta biliyorsunuz çok da ıspanaklı pide Harcı hazırlıyordum eskiden, çok da lezzetli oluyordu ama şimdi eşim için yapamam, yapmamam lazım. Kendimizi tutmamız lazım. Ona destek olmak için hepimizin bu süreci güzel atlatması lazım. Neyse şu ıspanakları hadi bismillah deyip yıkamaya başlayayım ben. Giydin mi?
Giydim, nasıl olmuşum?
Çok güzel oldun. Yerim ben seni. Çok yakıştı ya. Gerçekten tam oldu böyle yani. Orada giydirmeye vaktimiz olmamıştı çünkü hemen alıp çıktık. Elif Ceren tam böyle senin kalıbınmış.
Evet.
8-9 olanını aldık. Tam böyle oturdu. Biraz bir büyük daha alsaydık bu sefer de daha fazla büyük olacaktı. Gerek yok. Bu cuk oldu canım.
Cuk.
<laughs>
Üstüne cuk oturmuş.
Cuk oturdu. Aynen öyle.
Cuk oturmuş.
Cuk diye oturdu. Güzel günlerde giy. Ne yapacaksın şimdi bize?
Mandalina soyacağım.
Bu mandalini soyma görevi sende. Gelirken de uğramıştık işte markete falan. Çok güzel şeker gibi mandalina deyince dayanamadık. O zaman dedim ki biz alalım, Ceren soysun yiyelim.
Hadi bakalım. Umarım canınız çekmemiştir.
<laughs> Yerim ben seni. Allah'ım o mit mit parmaklarınla oturdun sen mandalina mı soydun?
Evet.
<laughs> Yerim kız ben seni.
Mandalina soyunca stres atıyorum.
<laughs> Çok iyi bir yaklaşımmış.
<laughs> Filan.
Stresli kişilere buradan duyurulur. Bol bol mandalina soyun.
Evet.
Evet, şöyle bakalım mı yemeğimiz ne durumda diye. Çok da güzel koktu. Şimdi bakalım. Siz tabii ki bunun içerisine bu yemeği yaparken biraz pirinç ya da bulgur eklersiniz. Çünkü ben eşimden dolayı ekleyemiyorum. Pişmiş neredeyse. Tabağa alacağım. Üzerine de sarımsaklı yoğurt gezdireceğim. Tadı çok güzel oluyor. Biz çok seviyoruz yani, öyle söyleyeyim. Siz de mutlaka deneyin derim. Şimdi bir detoks çayı yapıyoruz şimdi. Eşimin detoks çayından ben de yararlanıyorum. <laughs> Bir tanecik içeyim, ne var yani?
Akşam yemek faslı bitti. Ben de şöyle köşeye geldim. Azıcık sizlerle sohbet etmek istiyorum. Yani böyle bir köşeye geldiysem mutlaka anlatacaklarım ve konuşacaklarım vardır. Sizler biliyorsunuz zaten. Ama bu video ne zaman yüklerim orayı bilmiyorum şu anda. Çok fazla soru geliyor. Network yapıyor musunuz? Bıraktınız mı? Şimdi neredesiniz? Bir sürü soru okuyorum yorumlarınızda. Ben de hemen dedim ki bir cevap vereyim. Herkesin de içi rahat etsin. En azından o muydu bu muydu? Bazen yorumlara cevap veriyorum. Tek tek görmüyor birçok kişi. Sonra tekrar yazılıyor. Tekrar soruluyor. Haklı olarak görmeyen bir sonraki videoda soruyor ya da bir sürü şeylerle karşılaşıyoruz gün içinde, biliyorsunuz zaten. O yüzden toplu bir cevap vermek istiyorum. Network'e ara verdim ben. Bir süredir yapmıyorum. Nereden baksanız bir aydır falan. Hiçbir network şirketinde değilim. Tamamen böyle birazcık daha kendimi dinlemek, sükunet. Çok yoruldum, çok yıprandım dürüst olmam gerekirse. O yüzden de birazcık ara vermem gerekti. Tabii ki bu birazcık da çok planlı programlı bir ara değildi. Şartlar öyle gerektirdi, öyle söyleyeyim. Benim de elimde olmayan sebeplerden dolayı böyle oldu. Biliyorsunuz daha önce farmasi şirketindeydim. Gerçekten oradan çok güzel dostluklar edindim. Çok güzel aile birlikleri kurdum. Çok da severek yaptım, aşkla yaptım. Zaten beni tanıyorsunuz. Ben bir işe başlarsam sonunu çok güzel bir şekilde getiririm ve hakkını vererek yaparım. Orada da öyle yaptım. Çok da güzel başarılara imza attım. Ekmek yedim. Bir sürü kadının da ekmek yemesine vesile oldum en azından. Sonra şartlar başka türlü oldu ve başka bir şirkete geçtik. Home Bitkisel'e geçtik. Orada da çok güzel dostluklar edindim. Güzel ilerledik. Güzel başarılar da elde ettik. İki firmanın da ürünleri gerçekten çok güzel ve kaliteliydi. İki firmayla da alakalı hiçbir sıkıntı ve hiçbir sorun yaşamadım. İkisinde de söylediğim gibi sonuçta onlar vesileydi. Biz de birilerinin hayatına vesile olduk ve güzel işler başardığımı düşünüyorum açıkçası. Vicdanen ve ruhen çok rahatım bu anlamda. Sonra Home Bitkisel'le de yollarımızı ayırdık. Bir sürü teklif geldi arkasından, başka firmalardan ya da daha önceki firmalardan. Ama şu an için gerçekten ne bünyem <laughs> ne ben buna hazır değilim. Bu işi seviyor muyum? Evet. Network bir kere adım attıktan sonra kolay kolay vazgeçebileceğiniz bir iş değil. Ben her şeyden önce network yaparken gerçekten aşkla yaptım ve inandım. Her şeyden önce inandım. Çünkü burada gerçekten çok güzel kazançlar var. Birilerinin hayatına dokunuyorsunuz ve her ayın 20'si geldiği zaman telefonuma şu mesaj geliyordu müdürlerimden, liderlerimden, alt ekiplerimden, yöneticilerimden, hepsinden. Allah senden razı olsun. Hesabımıza bu kadar para yattı. O kadar güzel bir şey ki, o kadar gurur verici bir şey ki anlatamam size.
Bunlar paha biçilemez şeyler. Tabii ki siz de kazanıyorsunuz, ekibiniz de kazanıyor. Bu zaten birlikte kat edilen bir yol. Yani onlar mutluysa siz de mutlu oluyorsunuz. Ama ekibinizde birileri mutsuzsa, birileri kazancından ya da firmadan ya da ürünlerle alakalı sıkıntılar çıkarmaya, duymaya başladığı zaman siz bir lider olarak tabii ki krizi yönetmeniz gerekiyor. Elinizden geldiği kadar uğraşacaksınız. Ekibinizi dağıtmamak, bozmamak adına güzel işler başarmanız lazım. Çünkü o insanlar sizin isimlerinize geliyorlar. O yüzden bazen ama siz ne kadar da bir şeyleri toparlamak için uğraşırsanız uğraşın bazen olmuyor. Ekibimle çok güzel bir şekilde ayrıldık, helalleştik. Hepsini çok seviyorum. Çok güzel yol arkadaşlıkları ettik onlarla beraber. Onların da zaten rızasını aldım. Eğer dedim bir gün tekrar düşünürsem, biraz dinlenip ara verdikten sonra kafama yatan, evet burası bizim için uygundur dersem sizleri tekrar davet ederim. Bismillah der başlarız dedim. Şu andaki düşüncem, evet network'te gerçekten kazanç var. Çok da güzel kazançlar var. Ama network hiç kolay bir iş değil. Her baba yiğidin harcı değil, dürüst olmak gerekirse. 2,5-3 seneye yakındır bu işlerle uğraşıyorum. 2,5 sene oldu sanırım. Buralara gelmek, bu başarıları elde etmek, bir sürü insanla uğraşmak, bir kere ekip yönetiyorsunuz ve ekibinizde nereden bakarsanız bakın 7000, 8000, 9000 kişi oluyor. Yani büyük bir ekibiniz varsa eğer ve bu ekipte eğitimden tutun, toplantılardan tutun, kriz yönetiminden tutun, o kadar çok şeyle uğraşıyorsunuz ki herkesin her şeyine yetmek ve yetişmek zorunda kalıyorsunuz bir yerde. Bir süre sonra tıkanıyorsunuz, bazen sağlığınız el vermiyor, bazen yanlış tercihler yapıyorsunuz, bazen yanlış insanlarla yola çıkıyorsunuz. Bazen siz hata yapıyorsunuz kendiniz yaptığı hatalardan dolayı bedeller ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bazen başkalarının hatasının bedelini ödemek zorunda kalıyorsunuz. Bir sürü şey sayabilirim size. Ama işin özünde bir sürü aileniz oluyor. Bu çok güzel bir şey. Benim hayatıma kattığım bir sürü ailem oldu. Nasıl ki YouTube'da, Instagram'da çok güzel ilerledik. Çok güzel kitlem var. Beni çok seven, sayan, Allah bin kere razı olsun hepsinden. Elimden geldiği kadar hep dürüst oldum zaten. Böyle bir kitleniz var. Orada da öyle bir kitleniz, koskocaman bir aileniz oluyor. Sizinle yiyip içen, sabahları böyle gruba günaydın mesajları atmanız bile, işte kahve sunumunuz, ne bileyim bugün nasılsın, iyi misin, sıkıntısı olan, sorunu olan ya da yapılması gereken bir şey varsa bütün ekip o kişi için böyle el birliği yapıyor. Bu çok güzel. İnanın 7/24 çalışıyorsunuz. Hani böyle evinizde oturduğunuz yerden falan diyoruz. Evet, evinizde çocuklarınızın başında oturduğunuz yerden ama 7/24 çalışıyorsunuz. Asla hafta sonunuz yok, tatiliniz yok. Sürekli o telefon elinizde ve her çalan telefona cevap vermeniz gerekiyor. Her sorunu çözmeniz gerekiyor. Her işin kolaylığı da var, zorluğu da var.
Bu işte böyle bir iş ama gerçekten böyle çocukları küçük olan, özellikle de dışarıda çalışamayanlar için istenirse, yapılırsa hiçbir iş zor değil. Sadece bu işi gerçekten benimsemek ve her şeyden önce kendi kanatlarınıza güvenip ondan sonra sponsorunuzla, üst sponsorlarınızla beraber istişare halinde olursanız harika bir yol. Harika bir yol arkadaşlar, öyle söyleyeyim size. Ben çok severek yaptım. İki firmada da çalışırken hiçbir sorun yaşamadım. Oralardan ekmek yedim. Asla iki firmam hakkında da hiçbir şey konuşmam, konuşturmam da. O yüzden olmadı. Buraya <laughs> kadarmış. Bazen şerde de bir hayır var. Çok üzüldüm. Böyle olsun istemezdim de. Ama şu andaki düşüncem biraz kafamı dinlemek, birazcık böyle rahat edip etmek, birazcık YouTube kanalıma ağırlık verip, kafamda bir sürü planım vardı. Siz biliyorsunuz, kitap yazmak istedim. Bir sürü planlar yaptım ama ertelemek zorunda kalıyorsunuz. Çünkü eğer bir yoğunluğunuz varsa o işe odaklanmanız gerekiyor. İnsan bölündüğü zaman, birkaç işe birden bölündüğü zaman eksiliyorsunuz. Ya orayı kaybediyorsunuz ya burayı. Yani bütün hepsi bir anda olmuyor. Annesiniz, eşsiniz, bir kadının evladısınız, bir adamın <laughs> evladısınız sonuçta. Herkese ve her şeye yetmeye çalışırken bir bakıyorsunuz artık çok yorgunsunuz. O yüzden birazcık bu ara iyi gelecek. Ama sonrasında Allah'ın izniyle gerçekten böyle kafama yatan, kendime ait hissettiğim, ekibimle beraber güvenip bu işe baş koydum, ben burada olurum dersem o zaman tabii ki yine çıkıp açıklama yaparım. Kararımı bildiririm. Her şeyin hayırlısı. Şu andaki niyetim bu, düşüncem bu. Network'e bakış açım da bu. Severek yaptım. Herkesten de güzel bir şekilde ayrıldım. Helalleşerek ayrıldık. Sonunda da ne olur bilmiyorum. Ama şu anda biraz böyle dinlenmek istiyorum. Önüme bakmak, yoluma bakmak, güzel işlere belki başka türlü başarmak. Rabbim bir kapıyı kapatırsa diğerini açar. Bazen her şeyde bir hayır aramak gerekir. Benim için belki de böylesi hayırlı oldu. Öyle düşünüyorum zaten. Hep iyi bakıp iyi düşünmeye çalışıyorum. Ay, bu soruyu da böyle anlatayım dedim ama tam 8 dakika konuşmuşum. Sizleri sıktıysam lütfen hakkınızı helal edin. Bundan sonra inşallah YouTube kanalında daha sık buluşmaya çalışacağız. Tabii ki her gün atamam. Ama böyle yine en azından 2-3 günde bir de olsa böyle sık sık buluşuruz. Diyet yaparız sizinle beraber, başka şeyler paylaşırız. Evimizde ne varsa onları ortak bir şekilde paylaşırız. Yorumlarınızla siz de bana destek olursanız ve kanalıma abone olarak da kanalımı 100.000'e doğru taşırsak harika bir başarıya daha birlikte imza atmış oluruz. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarda buluşuruz diyorum. Allah herkesin yolunu, bahtını açık etsin inşallah.